Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kitap kulübümüzde bu ay okuduğumuz Bülbül'ü Öldürmek. Bülbül'ü Öldürmek isimli kitabın e, beraber yorumlarını yapacağız, tahlillerini yapacağız. Şimdiden keyifli izlemeler. Carpeli'nin yazmış olduğu bin dokuz yüz altmış bir Pulitzer ödüllü, Nobel ödüllü bir eser. E, bize sanırım kalplerimize bu kadar çok dokunmasının sebebi kesinlikle çocukluğu çok iyi anlatması, bizim kendi çocukluğumuzla özdeşim kurdurabilmesi, aynı zamanda da iki bakış açısıyla bizlere hikayeleri doğru aksettirebilmesi. Yani hem yetişkin hem de çocuk bakış açısıyla e, bizlere güzelce hikayeleri anlatıyor aslında. Bölüm ayrılmış. E, birinci bölüm bittikten sonra ikinci bölümde bambaşkalaşım geçiriyor kitap. Çünkü ilk bölümde çocukların kendi aralarındaki oyunlarını vesaire anlatırken ikinci bölümde birden artık yetişkinlerin dünyasına adım atıyoruz ve kitabın ana noktası olan ayrımcılık ve ırkçılığa şöyle bir bakış atmış oluyoruz. Kitabın otobiyografik ögeler içerdiği söyleniyor. Yani e, yazarın kendi hayatından ögeler içerdiği söyleniyor. Kitap şu cümleyle başlıyor. Biliyorsunuz bir e, kitabın en önemli noktası ilk cümlesidir. Okuyorum sizlere. Abim Cem kolu dirseğinden feci bir şekilde kırıldığında hemen hemen on üç yaşındaydı. Bu kırılma çok önemli. Hem kol kırık, sadece kol kırıklığı değil, Cem'in hayatında aslında Cem'in dönüşümünü de biz bu kırılmayla beraber görmüş oluyoruz. Cem'in hayatındaki kırılma da e, buradan başlayacak bize. Kitap Scott Finch adlı e, kız çocuğunun başından geçenleri aslında bize anlatıyor. İlk sayfalarda tamamen bize kasabayı tanıtıyor. Kasabayı tanıtıyor, oynadıkları oyunları anlatıyor. Biz artık biraz biraz karakterleri de buradan alımlamaya başlıyoruz. Çocukluk çok masumca anlatılıyor ve e, yazarın bakış açısına bakıldığı zaman diyorsunuz ki çocukluğuna dair bu kadar şeyi nasıl hatırlayabiliyor ve bu kadar güzel bize nasıl anlatabiliyor? Buna şaşırıyorsunuz aslında. Bir de cetvel olayı var. Ben buna çok güldüm. Cetvelle dövülmek demek ki evrensel bir şeymiş. <laughs> Sadece bize özgü değilmiş. Bütün dünya milletlerinde cetvelle öğrenci dövmek varmış demek ki. Burada böyle güzel, e, komik bir bakış açısıyla giriş yapıyor yazar. Daha sonra kitabın aslında ana noktası tamamen ırkçılıktan ilerliyor, ayrımcılıktan ilerliyor. E, siyahilere karşı bir ayrımcılık var ve bunlar küçük bir kasabada yaşıyor. Küçük kasaba figürü, küçük kasaba aslında birazcık imgesel. Çünkü insanların Küçük kasaba figürü aslında birazcık imgesel. Çünkü insanların e, dar kafalılığını, önyargıları kırmanın ne kadar zor olduğunu bizlere bu figürle veriyor. Kitabın dönüm noktası Atticus'un e, kasabaya gelen uyuz bir köpeği vurması üzerine oluyor. Atticus, e, Scott Finch'in babası ve birazcık daha sessiz, uysal bir adam.
Ve çok ciddiye almıyor çocuklar onu. Zaten anne küçük yaşta kaybedilmiş. Çocukların çok saygı duymadığı demeyeyim ama ciddiye almadığı bir figür. Ama kasabaya gelen uyuz köpek herkesi çok korkutuyor ve birden e, Atticus silahına davranıyor. Uyuz köpeği e, çat diye on ikiden vuruyor ve herkes çok şaşırıyor. Eskiden diyor ben e, silah kullanıyordum. Bu şekilde at, e, alıştırmalar ve atışlar yap- yapardım diyor Atticus ve çocuklar bir anda şok oluyor. Ne kadar Atticus cesurmuş aslında bizim babamız diyorlar. Bu uyuz köpek e, imgesiyle anlatılan da aslında ayrımcılığın, ırkçılığın somutlaştırılmış hali. Atticus bununla mücadele ediyor. E, bu şekilde bir aslında mücadeleye girişiyor. Kitap bize şu soruyu soruyor. Atticus uyuz köpekle mücadele ediyor ve köpeği vuruyor. Ama neden e, ırkçılıkla mücadelesinde başarılı olamıyor? Sizce niye olamıyor? Soruların cevaplarını bekliyorum. Kitabın aslında birinci bölümü tamamen farklı, ikinci bölümü tamamen farklı. Biz ikinci bölümde artık olaylara geniş bir bakış açısı ve perspektif sağlıyoruz. Ve kasabanın içinde geçen ön yargıyı, ayrımcılığı, ırkçılığı kitabın sayfaları arasında net biçimde görebiliyoruz. Aldığım notlara bakarsak, fazla imgesel öge var bu arada. Kitapta çok fazla imgesel öge var bu arada. İşte uyuz köpek olsun, manolyalar olsun, manolyaların çiğnenmesi olsun. Kitabın birazcık daha derinlerine daldığınızda size çıkarım yapabileceğiniz çok fazla öge sizi karşılıyor. Bu da kitabın güzelliği aslında. Ama korkmayın, çok derin, anlaşılmayacak bir kitap değil. Ee, okuduğunda anlayabileceği bir kitap. Dolayısıyla bundan korkmayın. Hem çocuk gözünden bize olayları anlatıyor hem de yetişkin gözünden bize olayları anlatıp aslında kitapla özdeşim kurmamızı kolaylaştırıyor. Yani bir kolaylaştırıcı öge olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla kitabın dilinin bu derece içimize işlemesi aslında bundan sebep. Benim kitap hakkında söyleyeceklerim bunlar. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Gerçekten size bir şeyler katabileceğine inandığım bir kitap. Bu kadar beğeneni, seveni, okuyanı olması da aslında anormal değil. Ee, okuyanınız varsa beğendiğiniz cümleleri yorum olarak bırakırsanız sevineceğim. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoma bekliyorum.